Bir tane yumurtayı sarısıyla ve beyazıyla böyle bir derin kasenin içerisine kırıyorum. Üstüne bir yumurtanın da beyazını ekliyorum. Yani bir tam yumurta, bir tane yumurtanın beyazı. Sonra mikserle hafiften çırparken üzerine bir su bardağı da toz şeker ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Yumurta ile şekeri hafifçe çırptım fakat yumurtanın beyazı ön planda olduğu için birazcık böyle yukarılara doğru kaçıyor. O yüzden şu kenarlardaki şekeri de yeniden yumurtanın içine dahil edip çırpmaya devam edeceğim. Bu arada burada tereyağı eritmiştim. Bakınız az evvelki bardağın içerisine yaklaşık şu şekilde yarım bardak kadar erimiş tereyağını alıp ekliyorum ve çırpma işlemine devam ederken şekerler iyice eriyince tereyağı da ekleyip aynı şekilde çırpmaya devam ediyorum. Çırptım, çırptım, çırptım. İçerisine şimdi çırpmanın fonksiyonunu azaltayım. Yarım bardak da süt ekledim. Güzelce çırptım ve karıştırdım. Çırpma işlemimiz buraya kadar. Öncelikle bu arkadaşın genel olarak sıvıları hazır sayılır. Şimdi bir tel süzgeç aldım, geldim. Kuru malzemeyi işin içerisine ekleyeceğim. 2 su bardağı kadar una ihtiyacım var. 2 su bardağı un koydum. Klasik olacak bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya işin içerisine giriyor. Tamam. Bunları bir elekten geçiriyorum şu şekilde. Bütün bu kuru ve sıvı malzemeyi hafiften dıştan içeriye doğru kapatarak karıştırmanızı isteyeceğim. Hafifçe kapatarak karıştırın. Bir tık topaklı kalırsa hiç dert tasa yok. 10 numara 5 yıldız gidiyoruz. Vişneleri bu aşamada işin içine koyacaksınız. Fakat şöyle göstereyim size. Ben bunu yaparken siz de şu vişnelere bir bakın. Vişneler donuk vişne. Yani taze vişne malumunuz çok pahalı. Hiç kolay bulunmuyor. Ben size şimdi taze vişne koyun desem herkes birbirine bakacak. Nereden bulalım diyecek. Haklısınız. O yüzden de donuk vişne kullanıyoruz. Fakat donuk vişneler de çok su barındırıyor içinde. O yüzden alın derin dondurucudan çıkarttıktan sonra bu şekilde bir süzgecin içerisinde suyundan ayrılmasını bekleyin. Bakın bayağı bir su salmış vaziyette bu arkadaşlar. Aslına bakarsanız benim için iyi. Bir kaşık kadar vişneyi şöyle bak ama doluca bir kaşık vişneyi ve şunun içerisine pıt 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 dağıtacağım. Çok aşırı su salmayacak fakat içeride vişneler kendini gösterecek. Alttan üste hafifçe bir karıştıracağım ve Bir kaşık kadar daha koyabilirim. Buradaki muffinin içine vişneleri dahil ettim. Gördüğünüz gibi suyunu iyice süzdürdüğüm için vişneler içeride fakat renk hala benim istediğim renk kıvamında. 10 numara. Gelelim buraya. Muffin kaplarının içerisine bunları pay etmenizi istiyorum sizden. Bunu birkaç şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz kaşıkla alırsınız, şöyle koyarsınız filan ya da bir dondurma kaşığınız varsa o şekilde de dondurma kaşığıyla servis edersiniz ya da bir sıkma poşetinin içine alıp sıkma poşetiyle sıkarsınız. Sıkma poşetinin bir tane dezavantajı var. Onda da içine koyacağınız vişne miktarını sıkma poşetinde ayarlayamazsınız. Ne gelirse girer. Ama böyle bir dondurma kaşığıyla bu işi yaparsanız çok da güzel ve rahat bir şekilde ayarlarsınız. Mesela ben şunun içerisine bir ya da iki tane vişne aldım ve böyle pay ettim. Bunun içerisine yine aynı şekilde bir ya da iki tane vişne aldım ve bu şekilde kabın içerisine bıraktım. Gördüğünüz gibi böyle yaparak kontrol her daim sizde oluyor ve istediğiniz gibi bunları böyle güzelce porsiyonlayabiliyorsunuz. Hepsini şöyle doldurun. Çok tepelere kadar çıkmayın ve her bir kaşığın içinde de bir parça vişne olmasına azami özeni gösterin. Bu şekilde 12 tane yaptım. Vallahi şuradaki birazcık az kalmış. Onu yani tam onu ben ekip arkadaşlarım adına kendim yiyeceğim. Onu şeye bırakmayacağım ama hemen hemen hepsini eşit vaziyette pay etmeye çalışmanız burada önemli. Şimdi bu dediğim gibi birinci katman. İçine bunun taze peynirle veya iyice süzdürdüğünüz labneyle ya da muadil bir çok tuzlu olmayan böyle San Sebastian cheesecake falan yapabildiğiniz tarzda bir peynirle bir işleminiz var. O da iç harç katmanını yapmak. Aslında bir bu kadar daha katman katacağız buna. 200 gram kadar taze peynir var. Bunun içerisine bir tane yumurta ekliyorum. Tamam. Ve aşağı yukarı tadı da birazcık yükseltmek için yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar da pudra şekeri ekleyeceğim. Normal beyaz şeker yerine pudra şekeri eklememin en temel sebeplerinden bir tanesi, bir, bunu daha iyi sulandırıyor pudra şekeri. İki, içeride normal şeker çıtır çıtır kalıyor ya, bu öyle kalmayacak ve tas tamam dağılacak. İyice çırpıyorsunuz ve tek bir kıvam aldırıyorsunuz buna. Çok pütürcüklü vesaireli hiçbir şey kalmasın. Gördüğünüz gibi oldukça sıvı bir kıvamda zaten. Pudra şekeri de bunu birazcık sağlıyor açıkçası. Yumurta da sıvımtırak bir kıvamda. Böyle tatlı sarı bir rengimiz var elimizde gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir sıkma poşetine alacağım. Şurada bir sıkma poşeti var elimin altında. Duyunu da atalım. Ucunu kesiyorum. Tamam. Duyun ağzının çıkması için birazcık pay veriyorum.
Şöyle. Sonra akıttığım boşa gitmesin diye şu şekilde ters çeviriyorum. Ve garanti altına alıyorum. Arkasından da buradaki yaptığım bütün bu hazırlığı bunun içerisine transfer ediyorum. Şimdi hızlı, keskin ve birazcık da pratik olmamız lazım. Bu peynirli olan katmanı bunun içine güzelce ilave edeceğiz. Aldım bunu tezgahın üstüne. Dedim ya bu bir parçacık fazla sıvı diye. Dikkatli vaziyette kafası yukarı doğru bu şekilde duruyor. Alıyorsunuz, bak şöyle hızlı çalışıyoruz. Şunu da kaldırayım elimin altından da rahat görün. Alıyorum, sokuyorum içine ve hafifçe bastırıyorum. Tamam. Birazcık daha. Her seferinde azıcık bu kafa kısmını yukarı çıkartıyorum ki dengeli bir şekilde kalsın. Her seferinde içine ve üstüne birazcık peynir. Bu pişerken içeride birazcık muffin katların içerisinde peynir olmasını sağlayacak. Birazcık da bu muffinleri iyice ıslatacak. Tamam mı? Şimdi bunların üstüne bir de crumble, yani kıtırlaştıracağımız bir katman ilave edeceğiz. Bunun için crumble'ın tereyağı buzdolabında duruyor. Tamam. Ve küpler halinde kesilmiş vaziyette. Bir parçalayıcı alın şöyle. Tereyağını olduğu gibi içine atın. Takriben burada 3 yemek kaşığı civarında tereyağı var. Arkasından üstüne 1 su bardağı kadar un ilave edeceksiniz. Şöyle. Ve crumble'ınızı daha da tatlı bir kıvama getirebilmek için birazcık toz şekere ihtiyacınız var. Bu arkadaşların hepsinde şeker var. O yüzden bize sanırım bir tepeleme yemek kaşığı toz şeker gayet yeterli olacaktır. Şu şekilde içerisine koydum. Bu bizim bazımız. Burada olduğu gibi bırakabilirsiniz. Lezzeti arttırmak istiyorsanız ilave yapabilirsiniz. Mesela ben bunun içine de vanilya koyuyorum ama yarım paket kadar, çok değil. Sonra birazcık toz tarçın koyacağım. O da çok değil, çok az. Küçücük bir tutam. Yani yaklaşık şu kadar gibi. Küçücük bir tutam. Şudur. Çay kaşığı bile değil yani. Tamam. Sevdiğiniz baharatları koyup içi coşkulu bir hale getirebilirsiniz. Genellikle tatlılara da bir küçük tutam şu kadarcık tuz atılır, özellikle crumble'a. Tuzun hem katalizör hem de lezzeti bütünleştiren etkisinden dolayı. Sonra da bunu hızlıca bir crumble, yani un ve tereyağının topak topak birbirini tuttuğu bir katman haline getireceğiz.
Yaklaşık 30 saniye içinde bak şöyle bir katman elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi yakına gelin. Hafiften böyle kumlu, böyle iri iri parçalar var. Yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor. Hafif de kumlu parçalar var. Kontrol tamamen sizde. Bunu bir hamur, bir harç kıvamına getirmeyeceksiniz. O kumlu parçalar olduğu gibi durmaya devam edecekler. Sonra detayını daha iyi göstermek için bir tabağa çıkartayım size. Şöyle kumlu bir parçalar var elimizde. Tamam mı? Hafif kayamsı parçalar. Arkasından da birazcık oyun olsun, biraz eğlence olsun diye bu kumlu parçaları buradaki var olan muffinlerin üzerine şu şekilde elinizle dağıtarak yerleştireceksiniz. Hafif böyle kum gibi dokunuşlar bizim için iyidir. Ve son olarak fırına atmadan hemen evvel üstüne böyle birkaç tane daha vişne, 1, 2, 3 gibi yaparak işi bitirebiliriz. Şimdi fırınımız 180 dereceye fanlı ayarda ve 180 derece fanlı ayardaki ısınmış fırında aşağı yukarı 20-25 dakika kadar bunlar pişecekler. Hem kabaracaklar, birazcık kalınlaşacak, hem de üstündeki crumble katmanı sertleşecek ve hafif kıtır kıtır bir kıvam alacak. Ve aşağı yukarı 25 dakika civarında bir süre verdik. 25 dakikanın sonunda hayalim şöyle: üstü kıtırlaşmış, iç kısmı tamamen pişmiş ama içine koyduğumuz peynirsel dokudan dolayı hafif böyle cheesecake nemliliği olan bir muffin elde etmek.